Merhabalar, yasal uyarıyı durdurup okuyabilirsiniz. Bugün her türlü piyasa koşulunda nasıl para kazanılır, pair trade nedir, bu konuyu işleyeceğiz. Pair trade, Wikipedia'nın tanımında söylendiği gibi her türlü piyasa koşulunda kar etmeyi sağlayan, yükselişte, düşüşte, yatay harekette para kazanmayı sağlayan bir ticaret yani trade stratejisidir. Ee, kısaca aynı yönde hareket eden işlem çiftlerinden birini alırken diğerini açığa satmaktır. Türkiye'de V I O P'ta bu işlemler açılabilir fakat bu işlemler kaldıraç içerir. V I O P dışında varant piyasasında da bu işlemleri açanlar mevcut fakat varantlarda şöyle bir mesele var. E, V I O P'ta alırken faiz ödersiniz, satarken faiz kazanırsınız. Fakat varantlarda iki türlü de e, her gece sizden bir değer kaybı alırlar. Bu yüzden tabii ki uygulanabilir bir strateji ama V I O P kadar kazançlı olmayacaktır. Çünkü o faiz farkından kaynaklı kazançlı olmayacaktır. Örnek işlemler biraz sonra da göstereceğim grafikte. Örnek işlemler örneğin Ereğli Demir Çelik, Kardemir Demir Çelik aynı sektör içindeler. Şunu diyebilirsiniz, atıyorum Ereğli daha başarılı, Ereğli'yi alıyorum, Kardemir'i satıyorum diyebilirsiniz. Piyasa hareketinden bağımsız kazanç dedik. Yani demir çelik sektöründe kötü bir şey yaşansa da, atıyorum e, borsada borsada işler kötüye gitse de bu işlemden karlı çıkabilirsiniz. Nasıl? Şimdi Ereğli de düşecek, Kardemir de düşecek diyelim. Hani piyasa kötüye gidiyor. Ereğli de düşecek, Kardemir de düşecek. Ereğli'nin durumu Kardemir'e göre daha iyi olduğu için Ereğli daha az düşecek, Kardemir daha çok düşecek. Ve siz Kardemir'den açığa satış yaptığınız işlemden çok fazla para kazanacaksınız. Ereğli'den yaptığınız işlemden daha az para kaybedeceksiniz. Ve bu aradaki kayıp kazanç farkından da siz para kazanacaksınız. Bu dediğim şey Garanti Akbank için de geçerli. Yine popüler uluslararası bir e, pair trade işlemi de altın gümüş pair trade'i. Şimdi birazdan bunları grafik üstünde göstereceğim. Şimdi ilk örneğim Garanti Akbank. Garanti Akbank örneğinde önce burada bir tepe oluşmuş. Bakıyorsunuz çok sert hareketler yaşanmış burada. Bundan kaynaklı tabii çok ciddi para kazanılabilir de kaybedilebilir de. Bakalım ne kadar kazanılmış. yüzde otuz bir yukarı çıkmış. Ve gerisin geri yüzde otuz geri gelmiş. Son dönemde gayet yatay bir grafik çizmiş. Örneğin baktığımızda aralığın başından itibaren, o tepesinden itibaren yüzde on dört düşmüş. Yani siz aralığın sonunda bu pozisyonu açmış olsaydınız şu anda yüzde on dört zararda olacaktınız. Bir diğer örneğimize geçelim. Ereğli e, Kardemir D örneğine geçelim. Ereğli Kardemir D örneğinde de burada bakıyorsunuz on beş, on dört on beş Eylül'deki dibinden e, yaklaşık yirmi beş Kasım iki bin yirmi ikiye kadar yüzde kırk üçlük bir artış yaşamış. Daha sonra yine gerisin geri geri dönmüş aynı seviyelere. Oradan bir tepki almış, yüzde yirmi yükselmiş. Burada ilk yüzde kırk üçlük artışında ciddi bir kar elde etseniz de yine, e, düşmüş, geri düşmüş. yüzde yirmilik tepkiden sonra yine yüzde yirmi geri düşmüş burada. Yani burada da dediğim gibi bu kazançlar kesinlikle ve kesinlikle piyasanın dinamiklerinden bağımsız. Sadece iki dinamik var. Ereğli ve Kardemir. Başka hiçbir dinamik yok. Yani borsa yüzde on düşmüş. Bu burayı ilgilendirmiyor. Diyelim bütün hisseler eksi on yaptı. Ereğli de eksi on yaptı. Kardemir de eksi on yaptı. Pair trade mantığına göre baktığınızda Ereğli'den eksi on yaptığında para kaybediyorsunuz. Kardemir'den eksi on yapınca para kazanıyorsunuz. Çünkü Kardemir'den açığa satış aldınız. Bu ikisini birleştirdiğinizde fite fit ikisi birbirine götürecek. Ne kazandınız ne kaybettiniz. Tabii ki pair trade'in temel mantığı da Ereğli'den de Kardemir'den de aynı pozisyonu açmak. Şimdi son örneğimize gelelim. Ee, altın gümüş rasyosuna geçelim. Altın gümüş rasyosu ise burada, e, yani dünyada en çok kullanılan rasyolardan biri, hatta takip ediliyor. Bu rasyo aşağı doğru indiğinde, e, bir rally yaşanır mantığı var. Yani gümüşte ve diğer, e, değerli metallerde, altın dışındaki değerli metallerde rally yaşanır mantığı var. Çünkü altın çok büyük bir piyasa diğerlerine göre. Bu da ibre aşağıya döndüğü zaman değerli metaller yönünde bir pozitif algı oluşuyor. Şimdi burada baktığımızda tepesinden altın değer kaybetmiş, yüzde yirmi bir altın gümüş meselesi.
Baktığınızda dibinden de yüzde on beş çıkmış. Eğer buradan alsaydınız yüzde yirmi bir para kaybedecektiniz. Buradan aldığınızda da yüzde on beş para kazanacaktınız. Burada dediğim gibi altın ve gümüşün performans farkını oynuyoruz yine. Burada piyasanın yine çökmesi, çıkması sizi pek ilgilendirmiyor. Nitekim hani Covid dönemine baktığınızda burada, e, Covid döneminde biliyorsunuz altın daha az düştü, gümüş daha fazla düştü. Hemen burada pair trade'imize bakalım. yirmi Şubat'tan aldığımızda yüzde kırk dörtlük bir kazanç oluyor. Yani altın gümüşe göre daha az düştüğü için sizin yüzde kırk dörtlük kazancınız oluyor. Siz altın al, gümüş sat yaparsanız şayet. Tam tersi oradan, e, açığa satış işlemi açanlar da yani hangi pozisyonu açmış oluyorlar? E, gümüş al, altın sat pozisyonu açmış oluyorlar. Burada açığa satış işlemi açanlar veyahut da bu paritenin tam tersini yazıp orada al pozisyonu açmış oluyorsunuz. Buradan da en tepesinden şunu değiştirelim. yüzde kırk beşlik bir düşüş yaşamış. Buradan da satan böyle bir para kazanmış oluyor. Anlatacaklarım bu kadardı. Bunu daha iyi anlamak için internetteki diğer örneklere bakabilirsiniz. E, yatırım danışmanınızla bu konuyu konuşabilirsiniz. Bu işlemleri nasıl açalım veya hangisi daha karlı diye konuşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bol kazançlı günler dilerim.